Ben de bu numaralara kanacak mıyım? Ergen miyim ben? Ergen misin sen? Anlattıklarımı anlayabiliyor musun?
Yok anlayamıyorum ben hödüyüm ya. İn.
İner miyim sence?
Şu domatesle salatayı uzatsana hadi. Çekil bir şunu koy.
Ne yapıyorsun?
Çekil.
Ay öf aman.
Şunu da giy ki üşüme.
Biliyorum zaten. Çok düşkünsün, bırak.
Heh. Hadi Aliye. Aliye. Yedin mi sen bir şeyler?
Allah Allah.
He? Göndereyim mi? Bak dünden beri buradasın. Bir şeyler istiyorsan göndereceğim çocuklarını.
Ya defol. Aracımı çağırır mısın?
Ya neyi bekliyorsun? Açsana kapıyı.
Ya, ya ne yapıyorsun?
Beni deli etme. Aliye.
Ya Cihan.
Geç gelirim ben.
Bana ne, bekleyen mi var?
Kitle.
Ne demek kitle? Kitleme sakın. Ben çocuk muyum?
Ne böyle çocuk çocuk hareketler yapıyorsun ya? Son günlerimi falan mı yaşıyorum acaba ben?
Of.
Ya da ölümcül bir hastalığa falan mı? Nasıl kahven? Yeterince acı mı?
Yok, ben daha acı severim. Sen sevdin mi tostumu?
Haklı olup haksız ol.
Bağırma, in aşağı.
Ya bir... Ya nereye gidiyorsun? Şuraya gidip gidip durma. Öğrenemedim bir türlü. Burası senin odan, orası benim odam.
Sen öğrenemedin. Tuvalet var orada.
Yavaş yavaş kiralık o.
Param var diyordun, ödersin. Başım ağrıyor.
O kadar içersen ağrır tabii.
Yok, seni görünce başladı.
Ya annem de ne yapar? Yakın zamanda hareme çevirir orayı.
İyi. Sen de Sultan Süleyman olursun.
Çayımız tazeydi.
Çay sevmem.
Ben çok severim acı kahve.
İstemem.
O değil de senin... Senin böyle her kafana estiğinde böyle bizim arabalardan birini alıp kaçmak. Bu yolda ha. Senin benzin fiyatlarından haberin var mı?
Allah Allah. Sen benzine para mı veriyorsun? Onu kaçak almıyor musun? Hayret. Vallahi sanki biri canını sıksa beş köyün elektriğini kesecekmişsin gibi geldi.